Bir müddet sokakta turladılar, bu binayı gözlerine kestirdiler. Peş peşe içeri girdiler.
İkinci katta bulunan evime giriyorlar. Kapı kilitli olmasına, binanın giriş kapısı şifreli olmasına rağmen.
Hasan Özgökmen ailesiyle birlikte Bahçelievler'de yaşıyor. Kapıyı iki kez kilitlemiştim dedi. Eve giren hırsızlar para ve altınları çaldı.
Üç kadın hırsız Bahçelievler'de dört katlı binaya elini kolunu sallayarak girdiler. Daireyi gözlerine kestirdiler ve içeri sızdılar. Açmadık dolap, karıştırmadık çekmece bırakmadılar.
O kadar profesyonel bir şekilde giriyorlar ki evi dağıtmadan sadece yatak odasına tamamen bayan mantığından direkt yatak odasında yatak altlarına, çekmeceleri, çanta işlerine bakaraktan kızım için e, o gün yatırmayı planlayıp işimden dolayı yanıma alamadım. Bir e, yaklaşık otuz üç bin lira gibi bir rakam e, nakit param vardı.
Olayı haber alır almaz polise şikayette bulunarak polis tarafından kamera görüntülerinin alınmasını talep ettik. Akabinde polisler parmak izi incelemesi yapması için eve dair hem eşyalara baktılar hem de hırsızların dokunmuş olduğu yerlerden parmak izi aldılar.
Hasan Özgökmen akşam oldu, evine girdi ve gördüğü manzara karşısında şok oldu. Çünkü altın ve paraları çalınmıştı. Hemen soluğu emniyette aldı ve şikayetçi oldu.
Eşimin yüzüğü vardı, onu almışlar. Ee, evin e, bütün çantalarını kontrol edip çok hızlı bir şekilde e, yani kısacası e, ellerinde çok fazla yük olmayacak ama e, para edecek ne varsa mantık olaraktan bu şekilde hareket etmişler.
Şimdi bu durumda dosyanın savcılığa intikal etmesini bekliyoruz ki failler tespit edilsin ve cezalandırılsın.
Kimlik tespitlerini yapmışlar. Bir gün sonrası e, bütün kameralardan izleyip tespit etmişler. İnşallah bulunur. Başka da e, bizim gibi kimsenin canı yanmaz.